Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Yeşilköy'den, İMF'den sesleniyoruz. Nurbal Şifa Merkezi'ne konuk olduk ve firma kurucu ortaklarımızdan Sayın Selahattin Tuştaş ile birlikteyiz. Bakalım bu muhteşem ürün yelpazesi hakkında bize hangi bilgileri aktaracak? Merhabalar efendim.
Merhaba.
Burada tüm Türkiye'nin konuklarını ağırlamanın coşkusunu yaşıyoruz hep birlikte. Belirli amaçlarla katıldık bu fuara. Acaba fuarlar nasıl gidiyor diyelim biz de.
Fuarlar çok iyi gidiyor. Biz dünyadaki diğer fuarlara da katılıyoruz. Fransa'ya katıldık, Amerika'daki fuara katıldık, Hong Kong'daki fuara katıldık. Şimdi buradaki fuara katılmamızın amacı ise balda yapılan yanlışlar. Son yıllarda balın üzerine çok gidildi. Çok yanlış insanlar balı satmaya başladılar. Biz de burada farkımızı ortaya koyalım, İnsanlara güvenilir bal ortaya getirelim diye özel bir bal ürettik. 25 yıldır arısütü polen, propolis ve bal yan ürünleri, apiterapi konusunda uzmanlık yaptık ve bütün ülkemizdeki herkese bunu tanıtmaya başladık. Ama bal konusunda biraz eksiklik vardı. Bu açığı kapatmak için de özel bir bal ortaya getirdik. Şimdi bu balın
Ve bu süper balın tanıtımı için de bu fuarı İFM'yi tercih ettik.
tercih ettik. Hemen ben balı anlatayım.
Evet.
Normalde balın içinde protein değeri vardır. Bunu oluşturan 20 amino asitten bir tanesi de prolin değeridir. Prolin değeri ballarda yok denecek kadar az. Hatta sahte ballarda yok diyelim. Devlet bunu geçen sene 180 mg olan prolin değerini bu sene 300 mg'a çıkarttı. Biz öyle bir bal ürettik. Hem organik sertifikaya sahibiz hem de öyle bir bal ürettik ki bal 1089.80 proline geldi. Balın farkını prolinle çözmemiz lazım. Biz bunu getirdik. Çok özel bir bal getirdik insanlarımıza. O yüzden çok şekilde gururluyuz.
O zaman Türkiye'm çok şanslı diyoruz. Böyle muhteşem, tamamıyla doğal bir bala kavuştuğu için.
Evet.
Peki efendim, bu doğrultuda hedefler de daha büyük olmalı diye düşünüyoruz ve soruyoruz, hedefler neler?
Hedefler balımızı tanıtmak, insanlara gerçek balı anlatmak ve gerçek bal yemeleri için belli gerçek adresleri bulmaları.
Peki efendim, İstanbul firması olarak burada fuarda bulunmaktasınız. Peki tüm Türkiye'm sizlerden nasıl yararlanabilecek?
Nurbal www.nurbal.com'a girip hem ürünü görebilirler, inceleyebilirler hem de satın alabilirler.
İnceleyebilirler. Burada Türkiye'nin her yerine kargo yoluyla ulaştırabiliyoruz diyoruz.
Biliyoruz ama tabii fazla balımız yok, fazla ürünümüz yok. Sadece biz burada balı satmak amacında değiliz. Balı bilmeleri amacındayız. Biz insanlara balı Tanıtmalı, balı öğretmek için buradayız. Lütfen internet sitemize girerek de balın kaliteli olan balı öğrenebilirler.
Yediğimizi farkında olalım diyoruz. Biz de size çok çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın katlanarak uzun yıllar bizlerle olmasını diliyoruz efendim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Saygılar olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, İFM fuarından Nurbal Şifa Merkezi'nden sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Balın yeni adresi Nurbal diyoruz. Söz merkez stüdyolarında.